Evet, selam arkadaşlar. Nisa suresi e, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizinci ayete kadar açtık ama şimdi bu yirmi altıncı ayette size bu ayetlerin tefsirini yapan ilahiyat profesörlerinin yahut da hocaların çok büyük bir çelişkisinden bahsedeceğim. Bakın. Neden? yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşinci ayetlerde ayetleri elbette ki bin dört yüz yıl öncesinin anlayışı ile, yüzeysel okumasıyla okuyup size bu ayetlerin tefsirini yapmaya çalışan kişiler elbette ne diyecekler? İşte Hazreti Muhammed gelmeden önce cahiliye devrinde böyle vardı, böyle uygulamalar yapıyorlardı, yapıyorlardı. Durum şöyleydi, böyleydi, falandı filandı diyerek böyle işin içinden çıkmaya çalışıyorlar. Bakın, bu gerçekten böyle. Halbuki Nisa suresinde ne kadın var? Sizin bildiğiniz manada ne kadın var? Sizin bildiğiniz manada ne kız var? Sizin bildiğiniz manada ne cariye var? Onlar yüzeysel manaları. bin dört yüz yıl önceki anlaşılmış olan manalar. Günümüzde de ayetleri manalarını öyle açmaya çalışıyorlar. Ama işte mutlaka bir yerde tıkanıyorlar. Tıkanmak zorunda kalıyorlar. Daha doğrusu ayetler tıkıyor onları. Bakın, ayetler tıkıyor. Dün akşam yirmi altıncı ayeti açtığımda çok üzerinde durmamıştım veya görememiştim ama bugün gördüm. Neyi gördüm? Benim yaptığım tefsirin açmazını değil veya çelişkisini değil, onların size sunmuş olduğu tefsirin açmazlarını ve çelişkilerini gördüm. Şimdi aktaracağım size bunu. Önce dinleyeceksiniz, sonra nasıl uyuşmadığını anlayacaksınız. Evet. Merhaba Nuray. Nuray, şimdi sen de göreceksin çelişkiyi. Çok önemli. Dinleyelim beraber.
Ve sâe sebîlâ yoldur diyor Allahu Teala. Yani bir yol vardır şerre giden, kötüye giden.
Bir yol vardır, Allah'a gider. İşte o şer yolu dediğimiz yol içinde bu giriyor işte. Bu davranış, yani babanın nikahlamış olduğu üvey anneni evlenemezsin diyor Allah-u Teala. Evlenirsen böyle üçlü bir kapana yakalanmış olursun. Üçlü bir kapan. Değerlendirme yap. Ve sonra tutuyor şimdi e, nikah konusunda kimlerle evlenemeyeceğini anlatan uzun bir ayette giriyoruz. Tabi bu Nisa suresinin başından itibaren hep hukukla ilgili. Allah bir hukuk eğitim veriyor. Yani yetim hakları konusunu ele alıyor. Efendim ondan sonra miras hukukunu ele alıyor. Ondan sonra efendim e, lezbiyenleri ele alıyor, homoseksüelleri alıyor, onların hukukuyla dikkati çekiyor. E, kadınlarla ilişki sistemini ayarlıyor. İşte geliyor burada hangi tip kadınlarla evlenemeyeceğin konusunu gündeme getiriyor. Hep hukuki meseleler. Yani medeni hukuk, efendim miras hukuku filan, bunlar hepsini ele alıyor, anlatıyor. Şimdi de tabii bir din ki, bir kitap ki efendim insanın kimlerle evlenip kimlerle evlenemeyeceğini söylemiş olma, söylememiş olması e, bu, bu böyle bir din olamaz. Dolayısıyla o din bu konuyu da ele alıyor. Çünkü bu konuda çapraşık işler yapılmış geçmişte. Yani bu konular çiğnenmeseydi buraya gelmezler. Demek ki bir takım problemler oluyor. O problemleri çözmek için Allah-u Teala bu ayetleri gönderiyor. Problem olmayan bir yerde, yani affedersin insan tek başına dağın başına yaşasaydı zina ile ilgili bir ayet gelmez. Gelmez. Hırsızlıkla ilgili gelmez. Tek başına yaşıyor adam. Problem yok. Problem olunca Allah o problemi çözmek için, onun hükmünü belirlemek için ayeti gönderiyor. Şimdi burada da göreceksiniz çok ilginç bir hukuk e, kuralı koyuyor. Hürrimet
Şimdi arkadaşlar duydunuz değil mi? Geçmişte böyle çetrefilli işler, çetrefilli işler olmasaydı Allah bize böyle ayetleri göndermezdi dedi. Duydunuz? Değil mi? Şimdi, şimdi meselenin bam, bam teline geleceğiz. Biz bu ayetleri açtık, tefsirini yaptık. Geldik yirmi altıncı ayete, değil mi? Bakın.
İşte ayet karşımızda. Ne diyor? Allah size açıklayarak anlatmak, sizi sizden öncekilerin sünnetine iletmek ve tövbelerinizi kabul etmek ister. Bakın, sizi sizden öncekilerin sünnetine iletmek diyor. E madem böyle diyorsa bu ayet, ya siz nasıl bu ayet için, bundan önceki ayetler için çetrefilli işler olmuş da Allah bu yüzden bu ayetleri göndermiş diyorsunuz? Ne diyor ayette, yirmi altıncı ayette? Sizi sizden öncekilerin sünnetine iletmek diyor ve tövbelerinizi kabul etmek ister diyor. Bu ne demek? Soruyorum, bu ne demek? Yani bu ayet, bu ayeti okumadan mı yaptın bu açıklamayı? Bu ayetin geleceğini bilmiyor muydun yani? yirmi üç, bu yirmi altıncı ayete kadar açıklıyor ayeti. Açıklıyor. Ve diyor ki siz yanlış yoldaydınız. Bu ayetleri okuyun, anlayın, düşünün üzerinde. Çözün bu ayetleri. Ve bu ayetleri çözdükten sonra sizi diyor, sizden öncekilerin sünnetini ileteceğiz diyor. İleteceğiz. O zaman şu oluyor. Senin söylemiş olduğun, aktardığın veya sizin aktardığınız o geçmişte işte çetrefilli iş, işler oldu dediğin şey boşa çıkıyor. Çünkü zaten öncesine iletmek istiyor bizi. Nasıl olacak bu iş? Evet Nuray. Bilmiyorum Nuray. Anlayamadım. Yani bu açıklamaları yapan kişi yirmi altıncı ayetin geleceğini bilmiyor muydu? Nasıl yaptı? Hangi akla uyarak yaptın sen bu açıklamaları? yirmi üçte, yirmi dörtte, yirmi beşte. Aras hoş geldin kardeşim. Nasıl yapabildin? Bak, sünnet ne demek? Bakın sünnet ne demek? Araştıralım. Sözlükte izlenen yol, yöntem, örnek alınan uygulama, örf ve gelenek diye geçiyor. E, ayette ne diyor? yirmi üçü, yirmi dördü, yirmi beşi açtık. yirmi altıda diyor ki Allah size bu ayetleri işte, bu manaları, okumaları açıklayarak anlatmak, sizi sizden öncekilerin diyor, bak öncekilerin sünnetine Yani izlenen yol, yoluna, yöntemine, örnek olunan uygulamasına iletmek ve bu sayede tövbelerinizi kabul etmek ister diyor. Ve ardından noktayı koyuyor. Diyor ki Allah bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Hüküm burada, hikmeti de içinde diyor. E şimdi kardeşim, peygamberin yaptıkları sünnet tamam. Öyle diyorlar. Diyorlar da bu ayetler öncesinden bahsediyor. O zaman bu ayetler geldiğinde öncekilerden bahsetmiyor muydu? bin dört yüz yıl önce bu ayetler geldiğinde bunu okuyan insanlar öncekilerin sünnetini görmüyorlar mıydı? Bilmiyorlar mıydı? Veyahut da bilemediler mi? Hadi soru bu. Şimdi iki bin yirmi yılına geldiğimizde e sen bu ayetlerde nasıl böyle açıklamalar yapıyorsun? yirmi altıncı ayeti göremiyor musun? Yani sen yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşteki tefsirini şöyle yapamazsın. Çetrefilli işler olmuş da işte zina olmuş da annesiyle yatıyormuş, üvey annesiyle yatıyormuş, kalkıyormuş diyemez. Böyle bir şey diyemez. Çünkü ayet zaten burada seni yirmi altıncı ayette bitiriyor. Seni yok ediyor. Senin bu açıklamalarını yok ediyor. İşte biz diyor böyle açıkladık. Allah sizi açıklayarak anlatmak, sizi sizden öncekilerin sünnetine iletmek ister diyor. Tövbelerinizi kabul etmek ister diyor. Bitti. Ne olacak şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Soruyorum ilahiyatçılara, soruyorum bunu. Profesörlere soruyorum bunu. Hadi açıklasınlar bunu. İşte Kur'an'ın yüzeysel anlayışıyla okursanız, öyle anlatmaya çalışırsanız Allah sizi bir yerde tıkar. Çıkamazsınız. İşte çöktü. Savlarınız çöktü, tezleriniz çöktü. Yazık. Çok yazık. Arkadaşlar, gördüğüm bir e, anlattıkları çelişkiyi gördüğüm üzere size aktarmak istedim. Bu kadardı. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzu inşallah bu akşam Allah izin verirse açarız. Söylemek istediğiniz bir şey olursa yorumlar bölümüne yazarsınız. Teşekkür ederim sizlere. Haksızsam haksızsınız deyin arkadaşlar. Ben haksızsam bu konuda bana deyin ki siz haksızsınız kardeşim deyin. Ben de kendimi düzelteyim. Haksız isem şayet. Açıklamaları duydunuz. İlahiyat profesörü bu insanlar. Açıklamalarını duydunuz.
Haksız isem haksızsınız deyin. Ben de kendi haksızlığımı arayıp bulayım, kendimi düzelteyim. Bu kadar basit. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın inşallah.